Korkunun ecele faydası yok Sedat. Git konuş katille. Bir uzlaşma yolu bulmaya çalış.
Söylemesi kolay Serpil. Nuh diyor peygamber demiyor. Deli dumrul gibi postayı koydu. Tek! Parayı takside bağladı.
Son partide götürdüğün parayı mı?
Son iki partiyi cız. Neyse ki enginarlarla kuşkonmazlara uyanmamış. Ya öde ya da bir daha gözüme görünme dedi.
E öde sen de o zaman ufak ufak Sedat.
Ödemem efendim. Ne yapsak yaranamıyoruz. Gak dedikçe yumruk, guk dedikçe kafa. Ne oluyoruz kardeşim? Sen dua et sonuncu kafa kocana değil eserine geldi. Bıktım artık. Çalışamam o katilin yanında. Karaburun'dan Edirne'ye kadar bütün memleket benim. İcabına bir kaptı kaçtı alır, sokaklarda zerzevat satarım yine de dönmem.
Hayal bunlar Sedat, hayal. Ödemek zorundasın, başka çaren yok.
Öde demesi kolay kardeşim. Biz sihirbaz mıyız burada? Şapkamdan mı çıkaracağım ben o kadar parayı?
Götürdüklerin ne oldu peki, ha? Buharlaşıp uçmadı ya.
Uçmadı tabii. Tek. Repoda hepsi.
Sen de faiz kaybını göze al, bozdur repoyu.
Serpil hayatım anlamıyorsun. Faiz dert değil. Prensip meselesi bu.
Ama çok da prensip sahibisindir ya.
Prensip sahibiyim tabii ya. Ne sandın? Her şeyin bir usulü adabı var. Repodaki para bizim gelecek güvencemiz Serpil, anlamıyor musun? Londra'daki evi alamayız yoksa.
Geç olsun güç olmasın canım. Sen başla katile borcunu ödemeye, işin başına geçince nasıl olsa götürürsün ufak ufak.
Yani şimdi kaz gelecek yerden tavuk esirgenmez mi diyorsun?
Aa, aynen öyle. Bizim düzenli bir gelire ihtiyacımız var Sedat. Bak, Nazan kirayı ödemiyoruz diye orada burada laf ediyormuş.
Aha ne günlere kaldık Serpil. Üç ay kira vermedik diye hemencecik kötü olduk bak. Yazık yazık, insanlık ölmüş. Herkesin tek düşündüğü şey para.
Bora sana bir şey söylemek istiyor baba.
Ne söyleyecekmiş bakalım? Bu sefer ne var? Annesinin pansumanı mı yoksa babasının fıtık ameliyatı mı? Bu akşam ne kadar çarpmak niyetinde?
Önce bir dinle baba.
Hayır kızım, sen dinle. Hiç sırası değil. Zaten babanın başı dertte, kimseye yardım edemez artık.
Edemem kızım. Bora Bey bana yardım etsin. Sırf benden götürdükleriyle köşe oldu. Allah bilir Wall Street'te büro açmıştır.
Lütfen izin verir misin söylesin baba?
İyiye söylesin o kadar istiyorsa. Ama artık masallara karnım tok, haberiniz olsun.
Susma sen de oğlum. Hadi söyle sen de ne söyleyeceksen.
Söyle dedik. Ağzını korkak alıştırma.
Ee, size olan borcumu ödemek istiyorum Sedat amca.
Ne dedi bu Serpil?
A, duydun işte Sedat. Borcunu ödemek istiyormuş.
Aslı? Nedir bu kızım, Bora Bey'in yeni numarası mı?
Ne kadar kuşkucu oldun baba.
Bu şartlarda gel de kuşkucu olma kolaysa.
Numara falan yok Sedat amca. Ödeyeceğim borcumu. Hem de hepsini birden.
Ne zaman peki? Balık kavağa çıkınca mı yoksa gelmez ayın son perşembesi mi?
Hayır Sedat amca, hemen şimdi.
Ah, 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 gözlerime inanamıyorum Sedat.
Çimdikle beni karıcığım. Galiba rüya görüyorum.
Rüya değil Sedat amca, gerçek. Ben borcuma sadığım. Ayrıca size teşekkür ediyorum. Yardımınız çok makbule geçti.
Bravo delikanlı. İşte şimdi gözüme girdin. Öpeceğim gel. Muah, muah. Aferin sana. Sadece götürmeyi değil, getirmeyi de bileceksin işte böyle.
Yavaş yavaş öğreniyorum sayenizde Sedat amca.
Öğreniyorsun maşallah. Ne kadar var burada?
Tam iki milyar.
Aa, duydun mu Sedat? Ay, repoyu bozdurmana gerek kalmadı.
Kalmadı Serpil tak, direkten döndük. Birinci taksi son anda çıktı bak. Allah doğrunun yardımcısıdır.
Niye sayıyorsun baba? Bora'ya güvenmiyor musun?
Aşk olsun kızım. Ne ilgisi var güvenmemekle? Alışkanlık işte.
Baban para saymayı sever kızım, bilmiyor musun?
Şaşırtmayın beni Serpil. Aa! On, yirmi.
Dur kız sen de şimdi got got got. Zaten başım çatlayacak gibi ağrıyor. Bak ne hale getirdi beni vahşi baban. Geldi işte katil. Hıh.
Ne oluyor ablacığım? Anlayalım. Hala surat mı vatandaşa? Bu nasıl sofra ablacığım? Nerede vatandaşın rakısı? Bu saatlere kadar çalışıyoruz. Şuraya bir beyaz peynir, bir yer koymak yok mu?
Yok, hıyarlık etmeseydin sen de. Rakını da kendin koy bundan sonra.
Caçut yok ablacığım. Ne olduysa kazayla oldu. Ayrıca vatandaş affettirmeyi bilir kendisini.
Hmm. O ne öyle kız?
Küçük bir hediye ablacığım. Üzüntümüzün bir ifadesi.
Boşuna heveslenme kız. Beni öyle elmas yüzüklerle falan kandıramazsın. Kaç kırat bu kız?
Çok rahat ablacığım. Şimdi öpelim bir kere eserimizin hasarlı gözünü de geçsin. Ben açarım ablacığım. Sen vatandaşın rakısını koy.
Hı hı.
Niye geldin birader?
Geldim canım abicim, saygılarımı sunmaya.
Kız eceline mi susadın sen?
Sen ne yüzsüz adamsın birader? Kapıdan kovsak bacadan giriyorsun.
Ama parayı getirdim canım abicim.
Parayı mı birader?
Parayı canım abicim.
Ne kadar var burada?
İki canım abicim.
İki milyar. Hiç fena değil kız katil. Ne kurtarsan kârdır.
Hariçten gazel yok ablacığım. Konuşuyoruz. Sekiz daha getireceksin birader. Yoksa cız girersin içeri.
Sekiz daha mı? Cız. En kısa zamanda takdim ederim. Ne zaman başlıyorum işe?
Konuşuruz birader. Sık boğaz etme vatandaşı.
Yarın başlasın işte kız. Sen bundan daha iyi adam bulamazsın.
Yarın başlayayım canım abicim. Ne kadar çabuk başlarsam o kadar çabuk öderim borcumu. Tak.
Nasıl ödeyeceksin birader? Benden götürdüklerini bana mı getireceksin?